Şimdi suçlar iki şekilde işlenebilir. Ya organize şekilde işlenebilir suçlar ya da organize olmayan bir şekilde işlenebilir. Organize suçları da ikiye ayırıyoruz. Siyasi amaçlı organize suçlar ve çıkar amaçlı organize suçlar. Siyasi amaçlı organize suçlara terör adını veriyoruz. Çıkar amaçlı organize suça ise mafya örgütleri adını veriyoruz. Bunlar tabii ki hukuk sisteminin onaylamadığı davranışlar. Suç dediğimize göre toplumun hukuk sisteminin onaylamadığı, sadece onaylamamakla kalmayıp aynı zamanda yaptırıma bağladığı ve ciddi müeyyideler öngördüğü davranışlar.
Evet.
Burada terörle ilgili tanımda öne çıkan hususlar şunlar. Bir defa cebir şiddet kullanılması esas. Baskı, yıldırma, korkutma yöntemlerinin kullanılıyor olması terör bir davranışa terör demek için kurucu unsurlardan. Ayrıca burada yine sayı şartı vardır. İkiden fazla kişinin bir araya gelmesiyle terör örgütü oluşabilir. Ve bu bir araya gelen kişiler arasında hiyerarşik bir ilişki olması gerekir. Yani bir alt-üst ilişkisi ve bu kişilerin ilişkilerini düzenleyen bir kurallar dizini bulunması gerekir. Ve bu birlikteliğin anlık bir birliktelik değil, devam eden bir birliktelik olması esastır.
Evet.
Yine bir örgüte terör örgütü diyebilmemiz için bunların arasındaki kurallara uymamayı yaptırıma bağlayan bir yaptırım sisteminin de varlığı gerekir. Şimdi buradaki tanım esasen kanaatimce çok geniş bir tanım değil.
Evet.
Yani yoruma bağlı tabii ama tanım işte devletin temel unsurlarını cebir tehdit kullanarak baskıcı yöntemlerle ortadan kaldırmaya yönelik davranışları terör suçu sayıyor. Tabii bir davranış terör suçu sayıldığı zaman birçok diğer suçlardan ayrılıyor. Öncelikle bunu soruşturacak soruşturma makamları farklılaşıyor. Savcılık makamı farklılaşıyor, yargılayacak mahkeme farklılaşıyor.
Evet.
Şüpheli veya sanıkların haklarında bir kısıtlama söz konusu oluyor. Gözaltı süreleri, tutukluluk süreleri diğer suçlulara göre daha uzuyor. Terör suçu etiketinin konulmasının süreç üzerinde çok farklı etkileri söz konusu.
Peki, anladım. Sayın Bıçak, demek ki yorumlar da önemli. Dilerseniz tartışmalı ya da şikayet konusu olan başka maddeler de var. Onlara geçelim.
Tanımın ardından başka bölümler de var ama güncel tartışmalara en çok yaklaşan bölümler veya güncel tartışmalarla ilgili en çok konuşulan bölümler 7. maddenin altında sıralanan bölümler. Bir bakalım o maddelere.
Terörle Mücadele Kanunu'nda tanımın ardından terör suçlusu başlıklı bölüm geliyor. Burada dikkat çekici bölüm şöyle. Amaçlanan suçu işlemese dahi örgütlerin mensubu olan kişi terör suçlusu sayılır. Terörle Mücadele Kanunu'nun tartışılan bir başka yanı da terör suçları bölümü. Önce terör tanımındaki suçlar burada sayılıyor. 10 tane ceza kanunu maddesi yani suç sayılıyor. Bu bölüm tanımla koşut. Burada bir tartışma pek yok. Ama kanunun 4. maddesinde tam 50 tane suç bir bir sayılıyor. Açıklama ve yayma diye başlıklanan bölümse içerideki kimi gazetecilerin üzerine atılan suçlar. Bunlar hedef gösterme, terör örgütü bildirisi basıp yayımlama ve muhbirlerin kimliklerini açıklama diye özetlenebilir. Basın yoluyla işlenirlerse cezalar artıyor ve güncel şikayet bu bölümün başlığı terör örgütleri. 7. maddenin 2. fıkrasının sonunda aşağıdaki fiil ve davranışlar bu fıkra hükmüne göre cezalandırılır diyor ve devam ediyor.
Madde 7. Terör örgütünün propagandasını yapan kişi 1 yıldan 5 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Aşağıdaki fiil ve davranışlar da bu fıkra hükümlerine göre cezalandırılır. A. Terör örgütünün propagandasına dönüştürülen toplantı ve gösteri yürüyüşlerinde kimliklerin gizlenmesi amacıyla yüzün tamamen veya kısmen kapatılması. B. Terör örgütünün üyesi veya destekçisi olduğunu belli edecek şekilde örgüte ait amblem ve işaretlerin taşınması, slogan atılması veya ses cihazlarıyla yayın yapılması.
İlgili maddeler böyle. Bir de vakaları ve güncel tartışılan davaları verelim.
Terörle mücadele kanunu nedeniyle açılan davalar. 9 gazeteci, 2 üniversite öğrencisi yazdıkları, haberleştirdikleri, yayınladıkları, konuştukları için Terörle Mücadele Kanunu 7 Taksim 2'den örgüt propagandası iddiasıyla yargılandılar. 55 gazeteci de KCK, DHKPC, MLKP davaları çerçevesinde hapiste. Son 3 ayda 8'i gazeteci, 13 kişi Terörle Mücadele Kanunu 7 Taksim 2 uyarınca örgüt propagandası yaptığı iddiasıyla toplam 224,5 yıl hapis talebiyle yargılandı. Bir matbaa sahibi de TMK 7 Taksim 2 uyarınca 1 yıl hapse mahkum edildi.
2007'den bu yana 30 Haziran itibariyle kaç dava açıldığı tam olarak bilinmiyor. Adalet Bakanlığı açıklamasına göre 2009 sonu itibariyle açılan soruşturma sayısı 4139. ÇHD İstanbul Şubesi'nin verilerine göre 281 öğrenci terörle mücadele kanununa muhalefet nedeniyle tutuklu. Ankara'daki OPA davası iddianamesinde terör örgütü suçlaması yapılanların kullandığı silahlar, kırık şemsiye, puşi, afişler, bayrak ve pankart. Puşi davası olarak bilinen yargılamada Cihan Kırmızıgül, Terörle Mücadele Kanunu'nun 5. maddesi ve Türk Ceza Kanunu'nun 3124 Taksim 2, 152 Taksim 1 2A, 174 Taksim 1, 53 ve 63. maddeleri gereğince tutukluluğu devam ediyor. Parasız eğitim istiyoruz pankartı açtıktan sonra DHKPC üyesi olmak ve örgüt adına propaganda yapmaktan 2 kişi 19 ay tutuklu kaldı. Dava 3 Mart 2012'ye ertelendi.
Yeniden Ankara'daki konuğumuza dönüyoruz. Sayın Vahit Bıçak'a tecrübelerinden yararlanıyoruz. Sayın Bıçak, bunlar çok tartışılan konular. Burada sizce bir zorlama var mı? Mesela kimliklerin gizlenmesi amacıyla yüzün tamamen veya kısmen kapatılması eylemlerde terör örgütüne üye olmak suçuna dahil ediliyor ve işte yüz gizleme, puşi takma vesaire bunun içerisine alınıyor. Burada nesnel olarak uygulanıyor mu kanun yoksa başka saikler mi devreye giriyor?
Oğuz Bey, bu kanunu uygularken ifade özgürlüğünü ve örgütlenme özgürlüğünü dikkate almamız lazım. Kuşkusuz uygularken geniş yorumdan kaçınmak lazım. Bu kanunun uygulanması ile ilgili Türkiye aleyhine açılmış Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde çok sayıda davalar var. Bu vermiş olduğunuz örnekler bu kanunun aşırı uygulanmasının örnekleri. Şimdi ifade özgürlüğü demokrasilerin olmazsa olmazıdır. Demokrasilerde sadece yöneticilerin hoşuna giden şeyler değil, yöneticileri şok eden, halkı derinden sarsan görüşler de dile getirilebilir. Bunlara cezalandırma yolunu değil, saygı göstermek gerekir. Hoşgörü ve tolerans gösterilmesi gerekir. Yani elinde silah olan toplumun malına yahut canına zarar veren teröristlerle sadece ifade özgürlüğü yahut gösteri yapmaktan ibaret eylemlerde bulunanları aynı kategoriye koymamak gerekir. Aynı kategoriye konulursa bu durumda terörle mücadele politikası zaafa uğrar. Terör toplumda taban bulamaz normal şartlarda.
Ancak bu şekildeki geniş uygulamalar toplumun anti terör karşıtı davranışlara verdiği desteği azaltabilir.
Evet.
Dolayısıyla burada çok dikkatli olunması gerekir. İfade özgürlüğünün çerçevesine müdahale edilmemesi gerekir. Toplantı ve gösteri yürüyüşünü barışçıl yöntemlerle toplantı ve gösteri yürüyüşünde bulunanların bu eylemleri terör eylemi olarak sayılmaması gerekir.
Evet.
Eğer bu şekilde geniş bir uygulama yapılıyorsa, ki geçmişte yapılmıştır ve bu somut davalar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önüne götürülmüştür ve bunlardan dolayı Türkiye ifade özgürlüğünü sınırladığı için tazminat ödemek durumunda kalmıştır. Yani yazar, herhangi bir köşe yazarı, kitap yazarı yahut araştırmacı kendisiyle terör örgütünü özdeşleştirmedikçe, yani onun sözcüsü rolüne soyunmadıkça yaptığı bir takım analizler terör örgütünün analizleriyle paralel düşebilir.
Evet.
Bu o kişinin terör örgütünün mensubu olduğunu göstermez. Açıklanan görüşlere, yapılan analizlere yine karşı görüş şeklinde yanıt vermek gerekir.
Evet.
Burada tanımda aslında çok önemli unsurlar var. Cebir ve tehdit kullanılması, yani zor kullanılması gerekir. Baskı kullanılması, yıldırma, korkutma yöntemlerinin kullanılması gerekir. Bu yöntemlerin olmadığı davranışları terör tanımı altında değerlendirmek işi sulandırmak olur ve terörle mücadeleyi olumsuz etkiler kanaatindeyim.
Evet, aslında tanıma bakılsa orada işin lafzında, ruhunda bazı şeyler var diyorsunuz. Sayın Bıçak, size tekrar döneceğiz. Görüşler aldık. Terörle mücadele kanunundan her dönem şikayetler oldu. Her dönem mağdur olduklarını düşünenler de oldu. Bundan mağdur olanlara kulak veren siyaset odakları da oldu ve kulak verenlerin siyasi erke ulaştığı ve bu şikayetleri giderme yoluna gittiği dönemler de oldu. O dönemlerde asker bir bu düzeltme girişimlerine karşı çıktı. Ama yine de bazı değişiklikler, düzeltmeler yapıldı. Buna rağmen Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mithat Sancar şimdi dinleyeceğiniz görüşleri dile getirdi.
Aslında terörle mücadele kanunları adı böyle olsun ya da olmasın, başka isimle veya doğrudan terörle mücadele adı altında çıkarılsın. Sonuçta siyasal motivasyonlu şiddet olaylarıyla özgürlükleri kısıtlamak suretiyle mücadele etmenin birer aracı olarak düşünülür. Toplumsal sorunlara asayiş mantığıyla, kriminal yaklaşımla çözüm bulmaya çalışma arayışının belki de ilk çarpıcı örneklerinden biri Hıyanet-i Vataniye kanunudur ve onunla birlikte kurulan ya da onun uygulanması amacıyla kurulan özel olağanüstü ya da nasıl derseniz deyin istiklal mahkemeleridir. Şimdi tartışılıyor Türkiye'de onlar. Özgürlük güvenlik dengesi dediğimiz şu modern devletin başından beri çok önemli, çok ciddi tartışmalar çıkaran bu çelişkiyi, bu çatışmayı güvenlik lehine çözmeyi deneyen kanunlardır ya da bu mantığa dayanırlar.
Yok. Bir görüş daha aktaralım. Gazeteci yazar Ali Bayramoğlu da terörle mücadele kanununun muallaklığına dikkat çekiyor. Kanunun fazla geniş olduğunu vurguluyor ve kanun için siyasi baskı aracı kavramını kullanıyor.
Bugünkü mevcut terör yasasına baktığımız zaman mevcut terör yasası herhangi bir hadiseyi takip etmek, yani istenmeyen, sistemin kabul etmediği bir grubu örneğin takip etmek, bununla ilgilenmek, bununla ilgili doküman bulundurmak, bununla ilgili fikir beyan etmek dahil <clears throat> pek çok düşünsel ve benzeri siyasi hareketleri içeren bir suçlama silsilesini kendi bünyesinde barındırıyor. Bugün bildiğim kadar Neşe Düzel'in bir davası vardı. Terörle mücadele yasasından yargılanıyor. Neden yargılanıyor diye baktığımız zaman Neşe Düzel yapmış olduğu röportajlarda röportaj yapmış olduğu kişilerin PKK'lı oldukları, yani örgütlü şiddet hareketinin içinde oldukları iddiasıyla propaganda yapma suçundan yargılanıyor. Dolayısıyla terörle mücadele yasası biraz önce söylediğim gibi son derece geniş, kendi amacının ötesini aşan bir siyasi baskı aracı haline çok kolaylıkla dönebiliyor.
Yeniden Sayın Vahit Bıçak'a dönüyoruz. Sayın Bıçak, siz bir dönem Başbakanlıkta İnsan Hakları Daire Başkanlığı da yaptınız. Orada da pek çok konu karşınıza geldi. Sorun nerede? Düzeltilse, kanun yeniden yazılsa veya düzeltmeler yapılsa sorun çözülür mü? Yoksa asıl mesele uygulamadaki bir takım görüşler mi?
Evet, yaşanan sorunların tek çözümünü kanunun uygulanması ya da uygulanmaması olarak göremeyiz. Bir kanun bir toplumsal sorunu çözmeye belli katkılar sunabilir yahut yetersiz de kalabilir. Ancak kanun başlı başına yetmez. Benim Başbakanlık İnsan Hakları Başkanı olduğum dönem 2003-2005 yıllar arasındadır. O dönemde insan hakları alanında büyük reformlar yaptık, büyük reformlara imza attık ve terör yoktu, sıfıra sıfır olmuştu. Ben Diyarbakır sokaklarında, Van sokaklarında insan hakları bilincini geliştirmek için broşür dağıtıyordum. Kahvehanelere posterler asıyordum. Dolayısıyla 2005'ten sonra Türkiye'de insan hakları reformlarında bir durma söz konusu oldu. Ve bu durma beraberinde terörün yeniden hortlamasına yol açtı. Bugün ülkemizde tekrar terörün yoğun olarak yaşandığı bir döneme girildi. Şimdi bu çerçeveden meseleye baktığımız zaman terörle mücadele etmek için ekonomik, sosyal, kültürel birçok hususu, birçok politikayı devreye sokmak gerekir. Tabii ki bunun içinde güvenliğe yönelik alınması gereken tedbirler de vardır. Ancak sadece güvenlik bakış açısıyla, güvenlik önlemleriyle terörü engellemek, olayı sıfırlandırmak mümkün değildir. Terörün kaynaklandığı nedenleri çok iyi ortaya koymak gerekir. Terörü besleyen damarların zihinsel ve eylemsel olarak neler olduğunu ortaya koyup bunlara akılcı, bilimsel yöntemlerle çare düşünülmesi gerekir. Sadece güvenlik önlemleriyle bunun üstesinden gelebilmek mümkün değildir. Şimdi kanunlar bir enstrümandır. Bu enstrümanlar iyi niyetli kişiler elinde iyiye de kullanılabilir, kötüye de kullanılabilir. Yani her kanunun iyi uygulaması da olabilir, kötü uygulaması da olabilir. İyi uygulamaya ilişkin örnekler de bulabiliriz, kötü uygulamaya ilişkin örnekler de bulabiliriz. Mesela bıçağı ele alırsak bir enstrüman olarak bıçakla çok güzel işler yapabiliriz. Salata yapabiliriz, karnımızı doyurabiliriz ama aynı bıçakla Bir başkasına dürterek onun yaralanmasına, hatta ölmesine de sebebiyet verebiliriz. Kanunlar da aynı bu şekildedir. Toplumu tehdit edenlere karşı, baskı, yıldırma, korkutma altına almak isteyenlere karşı terörle mücadele kanunu bir enstrüman olarak kullanılabilir. Ama aynı kanun yine ifade özgürlüğünü kullanan köşe yazarlarına yahut kitap yazarlarına tehdit unsuru olarak da kullanılabilir. Tabii bu tür kötüye kullanmalara karşı siyasi iradenin, yasama organının uyanık olması gerekir. Eğer herhangi bir kavram kanun uygulayıcılar tarafından yahut yargı tarafından geniş yorumluyorsa, yasa yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi bu kavramı değiştirebilir, daha kötüye kullanmayı engelleyecek şekilde bir üslupla yeniden kaleme alabilir. Esasen bu kanun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren <clears throat> çok sayıda değişikliğe konu olmuştur. Ve belirttiğiniz gibi çok sayıda suçu bünyesinde barındırmaktadır. Ama sadece bir kanunla yahut bu kanunun uygulanmasıyla terör sorununu çözme beklentisi kanaatimce doğru bir beklenti değildir. Bunun mutlaka sosyal, ekonomik politikalarla desteklenmesi lazım. Özellikle insan hakları konusundaki reformların durması, geriye gitmesi değil, daha yeni açılımların yapılması gerekir. Kültürel haklar konusunda olsun, ifade özgürlüğü konusunda olsun, Avrupa'da geçerli olan standartlar bellidir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatları ortadadır. Türkiye aleyhine açılan davalar sayısal ve nitelik olarak kamuoyunun önündedir. Yani sorunlar esasen bellidir. Dolayısıyla bu sorunları ortadan kaldırmaya yönelik adımların atılması gerekir. Bu adımları atma görevi de tabii ki siyasi iktidara ve yasama organına düşmektedir.
Peki efendim.
Efendim konu dönüp dolaşıp siz iki kere vurguladınız. Uygulamada genişleme ve sertleşmenin terör sorununun çözümüne etkisine geliyor. Siz sertleştikçe, yaydıkça, genişlettikçe bunun bir yararı olmadığını söylediniz. Tesadüf biz görüşler alırken benzeri bir görüşte Mithat Sancar'dan aldık. Mithat Sancar terörle mücadele kanunu uygulamalarının terörle mücadelede yararlı sonuç verip verici olmadığını da sorguladı kendisiyle görüştüğümüzde.
Bu değişikliklerin yarattığı sonuçları birlikte yaşadık. Mesela taş atan çocuklar meselesi aslında terörle mücadele kanunu mağduru çocuklar meselesiydi. Çünkü örgüt, yani taş atmayı örgüt adına eylem olarak nitelendiriyordu. Ve çocukları da örgüt üyesi gibi yargılamaya başladık bu terörle mücadele kanunu sebebiyle. Bir de ceza kanununda 220 var, onlar da destekliyor bunu. Ama öyle bir noktaya geldik ki yüzlerce binlerce çocuk içeri alındı. Siz binlerce çocuğu içeri alarak Kürt sorununa çözüm bulacağım diye kendinizi kandırdınız ama olmadı. Tam tersi sonuçlar doğdu. KCK operasyonları için yapılan tartışmalar muhtemelen birkaç ay veya bir yıl sonra, belki biraz daha fazla zaman sonra veya daha erken görülecektir ki Kürt sorununun çözümüne bir katkı sunmamış, tam tersine kronikleşmesine yol açmıştır. Şimdi KCK operasyonlarının da büyük bir kısmı esas bu kadar geniş tutulabilmesi, bunların büyük bir kısmının terörle mücadele kanunundaki esnek düzenlemelere bağlı.
Yeniden Sayın Vahit Bıçak'a dönüyoruz. Sayın Bıçak, çok az zamanımız kaldı ama bir konuyu belki sormak gerekecek. Şimdi olan biten ve kamuoyunun vicdanında sorun yaratan davalar falan siyasetçilere sorulduğunda onlar yasa uyarınca biz yargıya karışamaz diyorlar. O zaman ortada kraldan fazla kralcılar mı var, başka bir şey mi var? Kısaca samimi bir yanıt alıp bitirelim efendim.
Bu tabii ülkemizin kronik sorunlarından birisi, soruna sahip çıkmak yerine ötekini suçlamak. Şimdi yargı yapılan yasaları uygular. Yargının yasa yapma yetkisi yoktur. Parlamento ise yasa yapar. Dolayısıyla bir yerde bir sorun varsa bu yasanın yapılmasından da kaynaklanabilir. Yapılan yasanın yorumlanmasından, yani uygulanmasından da kaynaklanabilir. Taraflar bir iki birbirini suçlayabilirler ama uzun vadede bunun sürdürülebilmesi mümkün değildir. Çünkü yasamanın elinde yasa yapma gibi bir yetki vardır.
Ve bu yasa yapmayla yargının geniş yorumlanmasının, kavramları geniş yorumlamasının önüne geçilebilir. Burada benim kanaatim yasamaya daha fazla sorumluluk düştüğü yönünde.
Sayın Bıçak, çok çok teşekkür ederiz bu konuya rehberliğiniz için.
Ben teşekkür ederim Oğuz Bey. İyi yayınlar.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz. İlk bölüm.